Evet dostlarım, herkese merhabalar. ÖSYM'ye uygun A Y T matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. üç dört beş yayınlarının onlu denemesinden aldığım bir e, A Y T matematik sorusu, olasılık sorusu arkadaşlar. Hem de koşullu olasılık sorusu. Dikkatlice izliyoruz. Şimdi bir bankadaki iki bankamatik önünde kuyrukta bekleyenler varmış. Birinci bankamatiğin önünde beş, ikinci bankamatiğin önünde altı kişi varmış. Yani toplamda on bir kişi ve bu on bir kişi arasından da rastgele üç kişi seçiliyormuş. Şimdi normalde birinci bankamatikte işte beş kişi var, ikinci bankamatikte altı kişi var. Ben bu on bir kişi arasından üç kişi seçiyorsam on birin üçlü kombinasyonu kadar seçeneğim olur. Bu normalde herhangi bir koşul olmasaydı. Fakat soruyu okumaya devam edelim arkadaşlarım. Bakın ne diyor? Diyor ki seçilenlerden en az ikisinin birinci bankamatiği bekleyen kişilerden olduğu biliniyorsa, bakın koşullu bir olasılık var. Burada bilinen bir şey var. O da ne? Bizim o on birin üçlüsü içerisinden bizi ilgilendiren on birin üçlüsü değil, başka bir şey bizi ilgilendiriyor. Yani bizim o, daha doğrusu koşullu olasılığı şöyle düşünün arkadaşlarım hep kafanızda. Şimdi örnek uzayın elemanları şurada yer alıyor ama mesela bunun içerisinden bir sürü olasılık sorulabilir. Ama bizden mesela bunun bir tane alt kümesini soruyor. Bu alt kümesinin de bir tane alt kümesinin eleman sayısını soruyorsa işte bu koşullu olasılık olmuş oluyor. Yani bizim örnek uzayımız aslında mesela şuradaki E örnek uzayı değil. Yani şurada ihtiyacımız olan on birin üçlüsü olan kombinasyon değil. Burada hesaplayacağımız bu bilinen, hatta buraya B diyeyim. Bilerek B diyeyim, aklınızda öyle tutun. Bilinen kümenin içerisinden bir şey sorulacak. Şimdi biz bu bilinen kümenin eleman sayısını bulmalıyız. Peki nasıl tarif etmiş onu da? En az ikisi birinci bankamatiği bekliyormuş. En az iki ne demektir? Ya iki kişi birinci bankamatiği ya da üç kişi. Bunu da şöyle yapalım isterseniz. Birinci bankamatiğe A diyelim. İkinci bankamatiğe de B diyelim. A'dan iki kişi, o zaman B'den bir kişi veya ki matematikte veya neydi? Artıydı. A'dan üç kişi, B'den hiç almayalım. Budur değil mi arkadaşlarım B'deki eleman sayısı? Çünkü en az iki ne demektir? En az, bakın iyi okuyun. En az ikisinin birinci bankamatiği bekleyen kişilerden olduğu biliniyormuş. En az ikisinin.
E bu şu demek. İkisi de olabilir, üçü de olabilir. Zaten toplamda üç kişi seçiyorum. İkisini seçiyorsam birini diğerinden seçeceğim. Üçünü seçiyorsam diğerinden hiç seçmeyeceğim. Hemen hesaplayalım bunu. beşin ikili kombinasyonu seçme yapıyorum. Diğerinden de altının birli kombinasyonu veya beşin üçlü kombinasyonu altının sıfırlı kombinasyonu. Ki beşin ikili kombinasyonu on demek. altının birli kombinasyonu altı. Buradan altmış geliyor. beşin üçlüsüyle beşin ikilisi aynıdır. ondur zaten. altının sıfırlısı da bir olduğu için buradan da on geliyor. Yani toplam yetmiş tane durum var. Normalde on birin üçlüsünde kaç tane durum vardı? Daha çok değil mi? Bu evrensel uzay on birin üçlüsüydü ama bizim o e, koşulu tamamlayan, yani koşulun sağlandığı kümenin eleman sayısı yetmiş. Yani şuradaki yetmiş tane eleman var. Ama o elemanın içerisinden şimdi bizden bir şey isteyecek. Yani bu hangisini isteyecek bakalım. Hemen sorunun devamını da okuyalım. Diyor ki biliniyorsa üçünün de birinci bankamatiği bekleyenden olma. Bakın üçünün de birinci bankamatiği bekleyenlerden olma. İşte şu durumu istiyor benden. Üçünün birinciden alınma durumu. Dolayısıyla bunun da cevabının on olduğunu biliyorum. Çünkü beşin üçlüsü ve altının sıfırlısıyla hesapladım. Bu sefer örnek uzayım yetmiş. yetmişin içerisinden onu soruyor. Yani cevabımız bir bölü yedi oluyordur. Evet arkadaşlarım, endemik yayınlarının bir sorusuyla devam edelim. Şimdi A, B, C ve D A kümesinin birbirinden farklı elemanlarıymış. Yani A kümesinde birden yediye kadar olan elemanlar var. Bunlardan herhangi dört tanesi bu. A, B, C ve D. Demek ki bunlardan seçme yapacağız oraya. Ya da işte bunlardan seçtiğimizi sıralayacağız. Okuyalım. Buna göre A bölü B, C, D toplamı kesrinin bileşik kesir yapan kaç farklı sıralı dörtlü vardır diyor. Hmm, sıralı dörtlü diyorsa demek ki sıralama yapacağız. Ve bu ifadenin de ne olmasını istiyormuş? Bileşik kesir, yani payı paydasından büyük veya eşit olması gerekiyor arkadaşlarım. Dolayısıyla ne yapalım şimdi? Bileşik kesir olmasını istiyorsak A sayısının B, B C D toplamından A'nın B artı C artı D toplamından büyük veya eşit olması gerekir. Şimdi o zaman A'nın yedi olma durumuna bir bakalım. Eğer A yedi ise B C D toplamının yedi ve daha az olması için bir kere hangi üç sayıyı alırsak, mesela bir, iki, üç sayısını alırsak toplamları altı olur. Böylece kesir yedi bölü altı olur. Okey. Bir de e, toplamları yedi olabilir. Mesela bir, iki, dördü alabiliriz. Böylece bileşik kesir olur arkadaşlarım. Toplamları yedi, yedi bölü yedi olur. Şimdi tabii ki e, burada A'yı yedi aldım. B C D'yi bir, iki, üç aldım ama şöyle bir soru sorabilirsiniz bana. Hocam B C D bir, iki, üç tamam da mesela iki, bir, üç de olabilir. üç, bir, iki de burada hangisinin B, hangisinin C, hangisinin D olduğunu bilmiyoruz. Haklısınız derim. Ben de o zaman diyeceğiz ki biz bunları sıralayalım. Yani üç tanesini kaç farklı şekilde sıralayabiliriz kendimiz?
üç faktöriyel yani altı farklı durum vardır. Yani şöyle söyleyeyim isterseniz. A'nın yedi, bakın sıralı dörtlü diyor ya. A'nın yedi olma durumu. Mesela B'nin iki, C'nin B'nin bir, C'nin iki, D'nin üç. Mesela yedi, bir, iki, üç dörtlüsü olabilir. Veya bunları kendi arasında sıralarsak toplam altı tane bu şekilde dörtlü yazabiliriz. Aynı mantıkla bir, iki, dördü de kendi arasında sıraladığımızda altı tane. Buradan toplam on iki tane durum gelir. Bu durum A'nın yedi olduğu durumlar. Şimdi A'ya altı verelim. A altı olduğunda ne olur? O zaman B C D toplamının altı veya daha az olması gerekir. Hangi üç sayının toplamı altıdır? bir, iki, üç sayısının toplamı altıdır. Hangi üç sayının toplamı beştir? Bulamazsınız arkadaşlarım. İsterseniz deneyin. Aynen yukarıda da ben mesela denemedim. Çünkü üç tane sayı bana öyle bir bu kümeden üç tane farklı sayı söyleyin. Çünkü soru ne diyor? Farklı elemanlarıdır diyor. Dolayısıyla üç tane sayının toplamı beş olamaz. üç tane farklı sayının toplamı beş olamaz bu kümeden aldığımız elemanlardan. Yani A'nın altı olma durumunda sadece bir, iki, üç elemanlar olabilir bu B C'de. Tabii ki bu bir, iki, üçün de kendi arasında sıralanması kadar olabilir. Buradan da yine altı tane eleman gelecektir. Dolayısıyla A'nın beş olma durumunu hesaplamıyorum. Çünkü dediğim gibi A beş olduğunda payda beş olamıyor. beşten daha az hiç olamaz hele. Dolayısıyla bu durumu hesaplamayacağım. Sadece bu üç tane durum kadar sıralı dörtlü yazılabilir. Mesela A'nın altı olduğu bir tane örnek verelim. İşte altı, bir, iki, üç ve bu bir, iki, üç ifadenin kendi aralarında sıralanması. O da altı farklı şekilde olur dedik. Toplam on sekiz tane sıralı dörtlü yazılabilir. Evet arkadaşlarım, son olarak Aydın Yayınlarından bir binom sorusu çözelim. Şimdi C, N virgül R, N elemanlı bir kümenin R'li kombinasyonlarının sayısıdır. Biz bunu zaten biliyoruz. üç x artı iki y üzeri yirmi üç ifadesinin açılımında baştan on birinci terimin katsayısı iki üzeri a çarpı üç üzeri b çarpı e, kombinasyon c'nin d'li şeklinde veriliyor. Buna göre a artı b artı c artı d toplamı kaçtır deniyor. Şimdi arkadaşlarım e, binomla ilgili bir tane videom var. Oradan mesela izleyebilirsiniz binom soruları nasıl yaptığımı. Ben şu şekilde yapıyorum. Mesela baştan onuncu terim diyor ya. Önce şuradaki yirmi üç sayısını yazıyorum. yirmi üçün on birinci terim dediği için bir çıkarıyorum. Yani yirmi üçün onlu kombinasyonu diyorum. Çarpı. Sonra birinci terimi yazıyorum. Birinci terim üç x çarpı. Sonra ikinci terimi yazıyorum. İkinci terim iki y. Sonra şu on sayısını şu çapraza yazıyorum. iki y'nin üzerine. Sonra üstlerin toplamı da yirmi üç olacağından buraya da on üç yazıyorum. Böylece verilen ifadeyi güzel bir şekilde yazabiliriz. üç üzeri on üç iki üzeri on. Tabii ki x üzeri on üç de gelecek buradan. X üzeri on üç. Buradan da tabii ki y üzeri on gelecek. Ama bizden katsayılarla ilgili ifadeler soruluyorsa direkt o katsayıları alayım. Bir de yirmi üçün onlu kombinasyonu gelecek. Bakın arkadaşlarım, buradan A sayısını, yani ikinin kuvveti olan sayısını on, B sayısını on üç, C sayısını yirmi üç ve D sayısını da on olduğunu görebilirsiniz. Bunların toplamı da kaç yapar arkadaşlarım? otuz altı, kırk altı, elli altı yapar.